Her Şey kanalından herkese merhabalar. Evet, bugün işe yaramayan CD'lerden, yani evinizde biriken CD'lerden neler yapabileceğiz bunu göreceğiz. Evet, şimdi malzemelere biraz bakarsak bu CD'ler için bir sürü CD'lerimiz olacak. Tabi bunların daha fazlası var burada. Yapıştırıcılarımızdan bir tanesi bant olacak. Diğeri ise Japon olacak ve bunlarla neler yapabileceğiz? Birazdan şimdi beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi CD'lerimizi tek tek diziyoruz. Şu şekilde 3 tane üçerli olarak diziyoruz. Görüldüğü gibi. Hatta daha hızlı yapalım. Şu şekilde 3 tane zemin oluşturuyoruz. Üçer taneden. Bunlar böyle. Üçer tanesini bu şekilde koyduk. Şimdi yapıştırıcımızı alacağız. Bu yapıştırıcılarımızdan hangisi bantı alacağız? Şimdi ise bunları tek tek yapıştıracağız bantla. Nasıl olacak? Bu şekilde yapıştıracağız. Böyle katman katman şu şekil üçünü bu şekilde yapıştırıyoruz. Üstten bu şekilde bir yapıştırıyoruz yine. Sonra yine diğer kısma geliyoruz. Bu kısma da yapıştırıyoruz.
Evet. Bu şekilde zeminimiz tamamlanmış bulunmakta. Başka bir zemin için bir şey yapmıyoruz. Şimdi diğer bir işleme geçeceğiz. Üstüne bir ev yapacağız. Öyle yapmaya çalışacağız. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu CD'leri tek tek birbirlerine şu şekil yapıştıracağız. Yani şöyle şu şekil yarısına gelene kadar böyle bir yapıştırma yapacağız. Bu yapıştırmayı ise şu şöyle gösterelim. Bu yapıştırmayı ise Japonla yapacağız. İşte gösterelim bunu da nasıl olacak. Şimdi ilk önce Japonumuz burada. Açıyoruz. Açtıktan sonra kapağı buraya koyuyoruz. Şimdi şu kısmı şöyle bir şöyle yapalım. Şu kısmı şöyle bir Japonluyoruz. Ne yapıştırıcıyı koyuyoruz. Daha doğrusu öyle olsun. Şimdi bu kısma bu yapıştırılıyor. Bu ikilisi. Sonra diğer kısmını yapıştırıyoruz. Evet, görüldüğü gibi bir tane bundan bu şekilde. Böyle tam 4 tane yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle 4 tane yapacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. Şimdi yaptığımız alt zemini bu yaptığımız 4 parçayı birleştirdik. Yanlardan bantlar uyguladık. Şuraları görüyorsunuz. Şuralardan bantlar. Buradan ve buradan. Ve içten de bantlar uyguladık. Şuralardan. Şuradan, şuradan, şuradan. Ve yanlarına da destek attık. Yine bir bant attık. Son olarak da işte birleşmiş oluyor böyle gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız işlem ise bundan sonrakisi. Hatta üstüne biraz da kat atacağız olursa yine. Şimdi ya da başka bir şekilde yapabiliriz. Çünkü çatı yapacağımız için bir ev yapmayı planlıyorum. Eğer olursa bir de üstüne çatı yapacağız. Şimdi üstüne bir tane daha katman yapacağız. Bu katman nasıl olacak? Yine üstüne bir CD koyulacak. CD'ler yapılacak. Yanlardan bir bantlama sistemi yapılacak. Ondan sonra yine zaten yapılmışını göreceksiniz. Şimdi O yapılmış haline bakalım bir de. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıya çatıyı yaptık. Yani çatı bu şekilde gözüküyor. Sizlere şu şekilde anlatalım. Buradan yine bu sefer ikişer yaptık CD'lerimizi. Buradan yapıştırdık buralardan. Yine buralara Japon attık şu aralara. Buralardan yine bir yapıştırma düzeneği. Şimdi ise buradan, buradan, buradan da bantladık. İşte kalan bantlarımızı da sağına soluna şuralarına yapıştırdık ki dağılma ihtimali daha bir düşük olsun diye. Çünkü yük olduğu için üstünde hem Japon hem bant yaptık. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi bu da yandan görünüşü, yani profilden görünüşü bu şekilde. Şimdi bunun üstüne beyaz kağıtlar döşeyeceğiz. Yani beyaz dediğimiz A4 kağıtlar döşeyeceğiz. Bakalım öyle nasıl olacak evimiz. Evet, görüldüğü gibi şimdi bu şekilde A4 etrafını kaplıyoruz. A4 bu şekilde yapılıyor. Şimdi bir de bunun üstten görünüşüne bakalım. Üstten görünüş de bu şekilde görüldüğü gibi. Şimdi bunu böyle yaptık. Tamamen etrafını da yaptıktan sonra ondan sonra size son bir gösterim yapacağız. Bir de ince noktalar olacak. O ince noktaları da bitirdikten sonra CD kutularından neler yapılıyormuş herkes birlikte görmüş olacağız. Arkadaşlar şu an bu şekil oldu. Her yerini kapladık. Gördüğünüz gibi her yeri altını yerini kapladık. Son bir cam pencere muhabbeti olacak. Ondan sonra yine gösterimini sağlayacağız. Gördüğümüz gibi evimizin kapısını kapalı şekilde yaptım. Pencereler bu şekilde. Bu bir evden ziyade bir şeye benzedi. Ahır mı ne denir? İşte Amerika tarzı taraflarda samanların saklandığı yer denilebilir. İşte bu tür bir şey gerçekleşti. Bir de yan taraflarına bakalım. Evet, işte görüldüğü gibi yan taraflarında da üçer tane cam var. Diğer tarafında da aynı. İşte yaptığımız şey bu şekilde oldu. CD'ler, iki tane yapıştırıcı ve A4 kağıtlarıyla bir kulübe güzelce çöpe atacağımıza çok güzelce bir şekil vermiş olduk. Çok güzelce bir ev yapmış olduk. Bunu evinizin bir kenarına da koyabilirsiniz. Sizler de yapabilirsiniz. Ya da isterseniz çocuğunuza öğretebilirsiniz. Yaratıcılığını da arttırabilir. Her Şey kanalı sizlere elinden geldiğince daha güzel paylaşımlar yapacaktır. Bizleri takip edin.